Kişiye özel rüya yorumları. Rüyada çukur görmenin anlamı sizde hayatınızı düzene sokmanız gerektiğine, eski düzeninizin kalmadığına ve eski stabil yani sabit yaşamınızın sona erdiğine işarettir. Rüyada balık görmek bildiğiniz gibi bereket, kısmet, paradır. Ve siz çukurun içinde balık gördüğünüz için dolayısıyla bir kısmet, para veya bir iş teklifi veya buna benzer bir şey vardır kapıda. Ama çukurun içinde olduğu da bu kısmetin tehlikeli bir yerden geleceğini, illegal bir yerden gelebileceğini gösteriyor. Ayrıca çukura düşmek, rüya sahibinin hileci bir kimsenin kötülüğüyle karşı karşıya kalacağını işaret eder. Yani bu rüyanın anlamı size biri güzel bir iş teklifi veya bir para, kısmet, teklif de bulunur. Çünkü balık görüyorsunuz. Yalnız çukurda olması ve çukura düşmeniz kötü bir kimsenin hilesinden, yalanından, dolandırma niyetinden kendinizi korumanız gerektiğini bildirir. Bu rüyayı gören kimse hırsızlığa da uğrayabilir, hesaplı bir alışveriş yapıp kazıklandığını da anlayabilir. Yani rüya sahibinin çok temkinli, dikkatli olması gerekir şu günlerde. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.